Şimdi arkadaşlar, Alara'nın labubularını tanıtıyoruz. Değil mi Alara? Kaç tane labubun var Alara?
Bir.
Evet.
İki. En sevdiğim.
Evet. En sevdiğim mi?
Evet. Bunlardan da çok. Üç.
Evet.
Dört.
Çok tatlı.
Ve beş.
Aa, bu ne güzel kahverengi herhalde bu.
Evet.
Çok güzel. Alara, bunların serisi ne zaman sonlanacak? Daha kaç tane koyacağız buraya? Ne eksik yani?
Yedi.
Ne eksik burada? Hangi renk eksik?
Turuncu, bir de kırmızı, bir de yeşil, bir de mor.
Hı hı. Oo, bayağı bir eksik varmış. Tamam, o zaman yarın bir tane daha tamamlayalım ve arkadaşlarımıza tekrar video atalım.
Yuppi.
Yuppi. Hadi selam yap herkese. Alara'dan herkese selamlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.